Galatasaray'a çılgın gelir. Bu sezon Galatasaray forması altında gösterdiği başarılı performansla adından söz ettiren Kerem Aktürkoğlu, Real Madrid, Manchester City ve Atletico Madrid'in ardından Lyon'un da radarına girdi. Fransız ekip yıldız oyuncunun menajeri Erkut Söğüt ile yaptığı görüşmede Kerem'le ilgilendiklerini resmen bildirdi ve şartlarını sordu. Sezon başında Christian Luyindama'nın sözleşmesinin bir nokta üç milyon euroya uzatıldığı ortamda Söğüt, Kerem'in sözleşmesini beş yüz bin euroya uzatmayı kabul etmişti. Ancak anlaşma sağlandığı dönemde Elmas'tan uygun teklif geldiği zaman oturup konuşuruz sözünü almıştı. otuz Nisan'da seçim yapılacağı için şimdilik herhangi bir gelişme olması beklenmiyor ancak menajer Erkut Söğüt'ün Lyon'a şartlarını bildirmesi bekleniyor. Yeni yönetimin seçilmesinin ardından da Lyon yöneticilerinin İstanbul'a gelmesi ve resmi görüşmelerin başlaması bekleniyor. Bu sezon özellikle milli takım ve Avrupa maçlarında ortaya koyduğu performansla dikkatleri üzerine çeken Kerem Aktürkoğlu'nun Galatasaray'la iki bin altı yazına kadar sözleşmesi bulunuyor. İşte iki bin yirmi üç model Galatasaray. Bu sezon Süper Lig'de en kötü dönemlerinden birini geçiren Galatasaray'da gözler otuz Nisan'da yapılacak olan seçime çevrildi. Başkanlığı kazanırsa takımın başına sportif direktör olarak Cenk Ergün'ü getirecek olan Eşref Hamamcıoğlu yönetimi gelecek sezon için iddialı bir kadro oluşturmak istiyor. Bu doğrultuda transfer çalışmalarına da başlandı. İşte iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu için Galatasaray'ın hedefinde olan yıldız isimler. Alexis Sanchez. İtalyan basını sarı kırmızılıların Inter'den ayrılmaya hazırlanan Şilili yıldızla ilgilendiğini öne sürdü. otuz üç yaşındaki oyuncunun Inter'le olan sözleşmesi gelecek sezon sona erse de oyuncunun kontratını sonlandırabileceği iddia edildi. Galatasaray bu transferi bonservis bedeli ödemeden gerçekleştirmek istiyor. Muhammed Elneny. Sarı Kırmızılılar Arsenal'le sözleşmesi bu yaz bitecek olan Mısırlı orta saha ile ilgileniyor. Aslan bu transfer için bonservis bedeli ödemeyecek. Jean-Michel Seri. Galatasaray, Fulham'la olan sözleşmesi bu yaz bitecek olan ve bir yıl uzatma opsiyonunu kullanmayı düşünmeyen eski oyuncusu Jean-Michel Seri ile ilgileniyor. otuz yaşındaki Fildişi Sahilli futbolcu bu sezon yirmi dokuz maçta süre aldı ve altı asistlik katkı verdi.
Jason Denayer. Sarı Kırmızılılar Lyon'la sözleşmesi bu yaz bitecek olan Denayer için tüm şartlarını zorlamayı planlıyor. yirmi altı yaşındaki Belçikalı savunmacı daha önceden de Galatasaray'da kiralık olarak forma giymiş ve taraftarların sevgilisi olmuştu. Henry Onyekuru. Galatasaray'ın gündeminde olan isimlerden biri de eski oyuncusu Henry Onyekuru. Nijeryalı yıldız Olympiakos'ta mutlu değil ve takımdan ayrılmayı düşünüyor. Sarı Kırmızılılar başkanlık seçimlerinin ardından yirmi dört yaşındaki futbolcu için girişimlerine başlayacak. Burak Yılmaz. Galatasaray'da gündeme gelen son isimlerden biri de Burak Yılmaz oldu. Tecrübeli golcü sözleşmesinin sona ermesiyle birlikte Lille'den ayrılacak. Milli forvet Türkiye'ye geri dönmek istiyor. Çeka. Aslında gündemde olan isimlerden biri de Çeka. Portekizli oyuncunun Lille'le olan sözleşmesi bitiyor. Tecrübeli orta saha için şimdiden girişimler başladı. Ve Axel Witsel. Belçika basını Galatasaray'ın Dortmund'la sözleşmesi bitecek olan Axel Witsel'le ilgilendiğini yazdı. otuz üç yaşındaki oyuncunun yeni bir maceraya hazır olduğu ifade edildi. Tecrübeli bir ön libero arayan sarı kırmızılı takımın bu transfer için tüm şartları zorlayabileceği ifade ediliyor. Galatasaray'dan Schär hamlesi. İngiliz basınından Galatasaray için bir iddia ortaya atıldı. Sarı Kırmızılıların Newcastle United'la sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan İsviçreli stoper Fabian Schär'la ilgilendiği yazıldı. Ada basınına yansıyan haberlerde Galatasaray'la birlikte Lille ve Alman temsilcisi Mönchengladbach'ın da tecrübeli stoperi kadrosuna katmak istediği vurgulandı. Sezon sonu bonservisini eline alacak olan Schär'ın ekonomik anlamda sıkıntı olan Galatasaray için bulunmaz bir fırsat olduğu kaydedildi. Öte yandan devre arasında Erick Pulgar'ı kiralayan Galatasaray, Şilili orta sahadan memnun değil. Sarı Kırmızılılar bu doğrultuda gelecek sezon için orta saha arayışlarını da sürdürüyor. Şili basınından bu doğrultuda müjdeli bir haber geldi. Sezon sonunda Inter'den ayrılması beklenen Arturo Vidal için Şili basını flash bir haber yayımladı. Buna göre Flamengo ile görüşme halinde olan yıldız orta sahanın seçeneklerinden birisinin de Galatasaray olduğu yazıldı. Galatasaray'dan Lozano hamlesi. Meksika basını Galatasaray'ın ilk transferini duyurdu. Haberde Lozano'nun menajeriyle birlikte İstanbul'a giderek Galatasaraylı idarecilerle görüştüğü belirtildi. Detaylarda Mauricio Lozano'nun geçtiğimiz haftalarda İstanbul'da Galatasaray için sağlık kontrollerinden geçtiği ve transferin tamamlanması için bir deneme sürecine karar verildiği bildirildi. Geçtiğimiz günlerde E S P N'e verdiği röportajda bu haberi doğrulamış olan yirmi beş yaşındaki futbolcu Galatasaray'da bir ay süreyle deneme antrenmanlarına çıkacağını açıklamıştı. Gelen bilgilere göre Meksikalı futbolcu Brian Mauricio Lozano antrenmanlara katılmak üzere ülkesinden İstanbul'a doğru yeniden yola çıktı.
E S P N'e verdiği röportajda Galatasaray'ın kendisi için iyi bir fırsat olduğunu ve hedefinin Sarı Kırmızılı kulüpte kalmak olduğunu söyleyen Lozano, Sarı Kırmızılıların kendisi için rüya gibi bir adım olacağını ifade etmişti. Napoli forması giyen yıldız futbolcu Hirving Lozano'nun kardeşi olan Mauricio Lozano'nun Galatasaray'la ilgili yapmış olduğu açıklamalara karşı Sarı Kırmızılı kulüptense bir yalanlama gelmemesi transferi büyük oranda doğrulamış oldu. Becali'den transfer itirafı. Galatasaray'da bu sezon istenen performans gelmeyince ilk önce Fatih Terim'le yollar ayrıldı. Daha sonra Burak Elmas ve yönetimi ibra edilmedi. Sarı Kırmızılılarda seçim sürecinin yaşandığı bu dönemde flash bir iddia ortaya atıldı. Galatasaray'ın Morutan ve Cicaldau transferlerinde başrol oynayan isimler arasında yer alan Rumen menajer Victor Becali, Sarı Kırmızılılarla ilgili açıklamalarda bulundu. Victor Becali, Sarı Kırmızılı takımın yirmi üç yaşındaki oyuncuyu transfer etmeye çok yaklaştığını vurguladı. Victor Becali ülkesinin basınına konuştu ve şu ifadeleri kullandı. Denizman şu an iyi oynuyor ve sakinleşti. Yaz transfer döneminde neler olacağını göreceğiz. Parma'da bir yükselme şansının olmadığını biliyoruz. Transfer olacak ya da kiralanacak. Bir çözüm bulacağız bu konuya. Önemli olan Denizman'ın gelişimi. Şu an iyi bir durumda. Denizman'ın yaz transfer döneminde Galatasaray'ın kapısından döndüğünü ifade eden Victor Becali şu şekilde konuştu. Denizman iyi bir oyuncu, sadece sahaya odaklanması gerekiyor. Parma'da kaldı ve oynamak zorunda. Galatasaray'a transfer olmaktan sadece bir adım uzaktaydı. Bu durum onu üzdü ama istediğiniz her şeyi her zaman elde edemezsiniz ifadelerini kullandı. Galatasaray'ın uzun zamandır transfer gündeminde yer alan Denizman, geçtiğimiz sezon devre arasında F C S B'den ayrılmış ve Parma'ya on üç milyon euro bonservis bedeliyle imza atmıştı.